Görüşlerimiz, düşüncelerimiz var. Kendilerine her zaman iletiyoruz. Bu konuda gene sağ olsun başkanlarım biraz önce hanutçulukla ilgili çıkan konuyla yeni çıkan yasalarla ilgili de bizlere açıkladılar. Bize bilgi sahibi ettiler. O nedenle de gene kendilerine teşekkür ediyorum. Bu yıl hiçbir esnaf ve sanatkarın iş yeri sahipleri hanutçuluğa kesinlikle tenezzül etmesinler. Çünkü hanutçuluk yaptığımız zaman kendi bindiğimiz dalı kestiğimiz gibi çocuklarımızın, eşlerimizin, herkesin rızkını da kesmiş oluyoruz. O nedenle yeni çıkan yasalarla para cezalarından başlayarak hapisliğe kadar giden e, cezalar getirildi. Bu nedenle çok iyi dikkat etmelerini ben kendilerinden rica ediyorum. Onlar yapacak zaten. Eğer biz Marmaris'e gelen eski örf ve ananelerimizi uygularsak, bu gelen insanlara, turistlere kardeş gözüyle, arkadaş gözüyle, Türk toplumu gözüyle baktığımız zaman hakikaten bu insanlar ülkelerine döndüğü zaman Marmaris'i bizden daha fazla tanıtacaklar ve binlerce doları da sağa sola atmamıza da gerek kalmayacak.
Etmekten son derece mutluyuz. Konuştuğumuz konular hep esnafımızın sorunlarıyla alakalı, turizmimizin geleceğiyle alakalı, yeni çıkartılmış olan poli, polis selahiyetleri kanununun uygulanmasıyla alakalı. İnşallah hükümet üzerine düşen görevi yaptığı sürece, yerel yöneticilerimiz, kaymakamımız, emniyet amirimiz üzerine düşen görevleri yaptığı sürece esnafımız da kendi çalışanlarına e, sahip olacaktır. Anutçuluk bu şekilde işbirliğiyle önlenecektir. E, belediye başkanlığımızın yaptığı bir takım hizmetler var. Onları da uzaktan takip ediyoruz. Bunlar da olumlu katkı sağlayacaktır hanutçuluğun önlenmesinde. Bizim bugün esas ziyaretimizin sebebi e, Perşembe günü gelecek olan Sanayi ve Ticaret Bakanımız Sayın Ali Coşkun Bey ile alakalı. Kendileri eskiden Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nda içinde bulunduğu e, TOBB'un başkanlığını yapmıştı. Dolayısıyla ona e, davetçi olmak, onun toplantısına arkadaşlarımızı davet etmek şeklindeydi.
Kim aradı?
İnşallah orada
Yağmur çağırdı.
oda başkanlarımızın doğrudan sorunlarını Ekonomik Konsey Başkanı Bakanımız Sayın Ali Coşkun Bey'e anlatma fırsatını elde edecekler. Ee, biz de kendilerine bu konuda tercüman olacağız. İşbirliğiyle, el birliğiyle gidersek, siyasi önyargılarımızdan kurtulursak, istikrarın devamını temin edersek, öyle zannediyorum ki gerek turizmde gerek esnaflarımızın sorunlarında köklü çözümlere kavuşabiliriz diyorum.
Ben bu vesileyle tekrar yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma ve başkanımıza da bize gösterdikleri ev sahipliği nezaketinden dolayı teşekkür ediyorum.
Biz de esnaf ve sanatkarlar olarak Marmaris'e kalitede faydalı olabilmek için, Marmaris'e kalitenin biraz daha iyi yerleştirebilmek için yönetim kurulundan almış olduğumuz kararla genel kurula götürdük ve genel kuruldan çıkan karar neticesinde de bir üniversiteye bağlı olarak turizm dört yıllık fakülte kuralım diye böyle bir düşüncemiz oldu ve çalışmamız oldu. Çok değerli valimize ben bu konuyu açtım. E, Vali Bey hemen e, Marmaris Kaymakamımızı aradı. Marmaris Kaymakamımızı aradıktan sonra e, belli bir belediye başkanımızı aradı. Rektör Bey'i aradı. Bu arada Marmaris'te mutlaka bana on on beş dönüm üniversite yapılacak, bina yapılacak şekilde bir arazi tahsisi için bulun, girişimlerde bulunmasını söyledi. Ve en kısa zamanda da Beldibi'nde on dönüm bir arazi Marmarisliler adına e, ve burada okuyacak çocuklar için, talebeler için bir ricam var. Bu bakanlığın önünde duran e, evrakları bir an önce onaylanarak Muğla Üniversitesi, bu da kaliteyi kendiliğinden getirecek diye düşünüyoruz ve çalışmalarımızı da bu doğrultuda yapıyoruz. Çünkü nitelikli elemana bizim çok büyük ihtiyacımız olması üzerinde okuyacak çocuklar da mutlaka yazın tüm işletmelerde bu uygulamayla başlattıkları